Uzun bir süreden sonra evimde huzurlu bir akşam yaşıyorum. Neden mi? Oğlum, sesi biraz daha kısın. Çocuklar, sesi çok açtınız demeden sessiz bir akşam. Bu konudaki çözümüm mühendislik bilgisi gerektirmiyor. Bir Bluetooth kulaklık alarak sorunu çözdüm. Ama şimdi de evdeki bu sessizlik beni bazı düşüncelere sürükledi. Aklımda durmadan bir soru. Bluetooth kulaklıklar çocuklar için gerçekten zararlı mı? Birazdan beraber bunu öğreneceğiz. Ayrıca videonun sonunda bazı kulaklık önerileri de vereceğim. Ama önce ben bir itirafta bulunayım. Ben dijital bir baba olarak hala kablolu kulaklıkları seviyorum. Şarj derdi yok, sinyal kopma yok, bağlantı stabil. Ayrıca bataryası olmadığı için daha hafif. Ama çocuklarda kablolu kulaklık olunca işler biraz zorlaşıyor. Kulaklığı kablo ile cihaza takıyorsun, kablo bazen kopuyor, bazen kırılıyor ve temassızlık yapıyor. Ya da çocuk bir anda ayağa kalkıyor ve cihaz bir yana fırlıyor, kulaklık kafada kalıyor. Bir yanda çocuk, bir yanda cihaz. Biz de yüreğimizi ağzımızda izliyoruz. İşin bu tarafına baktığımda aslında Bluetooth kulaklıklar çocuklar için daha güvenli gözüküyordu ve tercihimi bu yanda kullandım. Kullandım kullanmasına ama sonra da kafamın içinde radyasyon riskleri zararlı olabilir mi gibi bir sürü soru dolanmaya başladı. TÜBİTAK'ın Merak Ettikleriniz adlı yayınına göre Bluetooth sistemleri 3 sınıfa ayrılıyor. 100 metreye kadar yayın yapabilenlerin gücü 100 mW, orta seviye olanlar 2,5 mW, en düşük seviye olanlar ise 1 mW güçle çalışıyor ve 10 metre mesafeye kadar sinyal gönderebiliyorlar. Kulaklıkların çoğu bu en düşük güç olan 1 mW ile çalışıyor. Yani yaydığı elektromanyetik enerji cep telefonun yaydığı enerjinin binde biri kadar. Telefonla konuşurken kulağımıza dayadığımızda telefon yaklaşık 1 watt'a kadar çıkabiliyor. Bluetooth'un frekansı ise 2,5 GHz civarında. Yani saniyede 2,5 milyar kez titreşen bir elektromanyetik dalgadan bahsediyoruz. Bu frekanstaki dalgaların vücuda nüfuz derinliği ise yaklaşık 1,5 santimetre civarında. Yani kulağın çevresinde emiliyor diyebiliriz. SAR dediğimiz özgül soğurma hızı değeri de binde bir değerinde kalıyor. Ve bu değer kabul edilen sınır değer olan 2 watt bölü kilogramın çok altında. Radyasyon konusundaki önemli ulusal ve uluslararası sağlık örgütleri de bu tehlikenin kayda değer bir sağlık riski yaratmadığından bahsetmiş. Akıllı saatlerdeki SAR değeri tehlikesiyle ilgili zaten bir video çekmiştim. İzlemeyenler için buraya ekliyorum. Ve orada da bu değerin kayda değer bir risk oluşturmadığından bahsetmiştim. Ancak araştırmalarım sonucu anladım ki kulaklıkla çocukların kulağına verilen zarar radyasyondan daha çok yüksek ses frekansında gibi gözüküyor. Kulaklığı çocuğa verdik. Evet, ev sessizleşti. Ama onun perspektifinden bakarsak moda girebilmek için ses tuşundaki en yüksek değeri zorlayacaklardır. Ki bizimkiler de öyle yaptılar. Bazen o kadar çok sesi açıyorlar ki kulaklığın dışından bile izledikleri şey duyulabilir oluyor.
İşte asıl tehlike bu. Dünya Sağlık Örgütü ses seviyesinin 75-80 desibeli aşmamasını öneriyor. Peki bunu nasıl ölçebilirim ki? Kulaklığı alırken bir de desibel ölçer mi alacağız eve? Aslında çok basit bir test süreci var. Kulaklık takılıyken çocuğunuza normal bir ses tonu ile seslenin. Eğer sizi duyamıyorsa sınırı çoktan aşmış demektir. Tabii dijital bir baba olarak manuel bir tavsiye vermek olmaz. Bunun için ses sınırlayıcı özelliği olan kulaklıklar da var. Kulaklığın 80 desibelin üzerine çıkmamasını sağlayabilirsiniz. Yeni çıkan JBL Junior ve diğer markaların da kulaklıklarında ses limitleme ve uygulama üzerinden kontrol etme gibi fonksiyonel seçenekler mevcut. Ayrıca kulaklık alırken ağırlık ve pet büyüklükleri gibi çocuğunuza kullanımda konfor sağlayacak özellikleri de incelemenizi öneririm. Diğer önemli bir konu ise tıpkı ekran başında uzun süre kalınca gözlerimizin yanması, beynimizin yorulması gibi aynı şey aslında kulaklarımız için de geçerli. Çocuklar saatlerce müzik ve ses dinlediğinde kulağımızdan ziyade beyin de sürekli bu sesleri işlemeye çalışıyor ve sonucunda yoruluyor. İşte bu yüzden kulaklık kullanımında mola vermek çok önemli. Tıpkı ekran molası gibi her 45-60 dakikada bir kulaklığı çıkartıp bir süre sessizlik anı yaratmak hem işitme sağlığı açısından hem de zihinsel dinlenmeyi koruyacaktır. Bu konuyu abartmadan ama ciddiye alarak yönetirseniz hem çocuğunuzun kulağı güvende kalır hem de evde gürültü azalmış olacaktır. Siz de lütfen yorumlara yazın. Sizin evde desibel durumları nasıl? Ben Dijital Bir Baba. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.